Sevgili İkizler, En Yeni Online YouTube kanalına hoş geldiniz. Astrologumuz Pınar Kanbak sizlere iki bin yirmi dördünüzü yorumlayacak. Pınar'cığım, İkizleri nasıl bir yıl bekliyor?
Evet, ikizler. Ee, iki bin yirmi dört ikizler için de oldukça önemli bir yıl.
Hı hı.
Ee, öncelikle Satürn'ün tepe noktalarındaki transiti devam ediyor. Tepe noktası dediğimiz şey haritanın bütün alanlarını gördüğü için özellikle önem verdiğimiz bir alan. Ee, burada ikizler biliyorsun biraz daha böyle bir dağınık bir enerjide olur. Hani çok fazla bilgi toplama ve, e, iletişimde olma yönleri kuvvetli olduğu için bu sene Satürn oraya geldiğinde şey istiyor onlardan, biraz daha böyle bir uzmanlaşma, e, belli konularda çok böyle enerjilerini dağıtmamalarını istiyor.
Hı.
Dolayısıyla da onları da aynı şekilde kariyer anlamında uzun vadeli bir yine, e, yol alabilecekleri şekilde ilerlemeni ilerlemelerini istiyor.
Hı hı.
E, bu arada evlenen ikizler burçları da olacaktır. Toplumsal statüleri değişen, terfi alan, ondan sonra işte, e,
Satürn hani, e, her şeyi zorlaştırır ya, tepe noktada olması iyi bir şey mi?
aslında şöyle çok fazla, e, emek vermeyen, çok hani lay lay lom kişilerde biraz Satürn sert çalışabiliyor.
Hı.
Dolayısıyla siz bir şeye emek verdiyseniz, e, ve bir şekilde bir amaca yönelik hizmet ettiyseniz de Satürn'ün sıkıntısını çok fazla yaşamazsınız.
Ha, süper.
Daha çok sizin için, e, daha dağıldığınız alanları toparlar.
Tamam.
E, engel çıkartır ama o engeli aşarsınız, daha ileriye yönelik bir hareket etmiş olursunuz.
Hı hı.
O şekilde bakmak gerekiyor.
Hı hı. Çalışan ikizlerin ektiğini bulacağı bir yıl diyeceğiz o zaman iki bin yirmi dört için.
Aynen öyle.
Tamam.
Evet.
Hı hı.
E, Jüpiter'in de ilk altı yarıda onların, e, yine arka planında olacak. İşte bu, e, anksiyete, ondan sonra kaygı bozukluğu gibi böyle psikolojik olarak sıkıntıları olan bir ikizler burcu varsa onların da bu onlara şifa getirecek işlerle karşılaştırma, e, onlara iyi gelecek insanlarla bir araya gelebilirler. E, terapilerden fayda görebilirler, bağımlılıklarından kurtulabilirler. Bu, bu alanı onlar da mutlaka pozitif kullanmalılar.
Hı hı.
E, ikinci yarıda da Jüpiter kendi burçlarına, ikizlere gelecek. İkizlere geldiği zaman da inanılmaz derecede büyük bir şans geliyor. Plüto da kovaya geçecek.
Evet, tamam.
İkizlerin de böyle artık biraz daha iyi hissedeceği süreçler geliyor. Sadece Eylül ayında Jüpiter'le Satürn'ün bir karesi olacak.
Hı hı.
O döngüde birazcık böyle bir engel ve kısıtlanma hissedebilirler. Aile mevzuları da biraz ortaya çıkabilir. O süreci atlatırlarsa ikizlerin de büyüme yolunda bir, e, eşik atlatacağı bir sene olacak.
Hı hı. E, çok güzel.
Evet, rica ederim.
Teşekkür ederiz sana.
Mutlu yıllar dilerim.
Sevgili ikizler, mutlu yıllar olsun.